Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bi Yayın kanalından Rümeysa. Bugün sizlerle Camdaki Kız hakkında konuşmaya geldim. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bugün size Hayri'nin eşinden bahsedeceğim. Kim bu kadın? Neci? Ne yapıyor? Nerede? Nasıl? Kimdir? Hemen konuşalım istiyorum. Hayri'nin eşi daha diziye dahil olmadı. Aslında biz Melisa'dan önce Hayri'nin eşinin diziye katılacağını bekliyorduk. Çünkü e, Nalan'la Hayri'nin aşkı birazcık daha depreşmeye, kitapta yazılanla paralel ilerlemeye başladı. İşte Sedat'la olan sıkıntıları, problemleri de işlenmeye başlayınca biz dedik ki Hayri'nin eşi Türkan buraya gelir. Peki yana yakıla neden Türkan'dan bahsetmek istiyorum? Hızlıca anlatayım. Nalan seansa gittiğinde e, Gülsen Hanım'a şunları söylüyor. Aslında Hayri'nin evli olduğunu, hatta karısının bu ilişkiyi bildiğini, hatta ve hatta bu ilişkiyi desteklediğini, e, Nalan'la Hayri aşkına giren Laz kızı karakterinin de e, bu ilişkide, ilişkiyi bildiğini söylüyor. Aslında çok çarpık bir aşk üçgeni var. E, herkes Hayri etrafında dönüyor, kimse Hayri'den kopamıyor ve bu sonuç Hayri'nin hayattan kopmasına neden oluyor. Yani Türkan Hayri'nin karısı. E, çocukları da var. Nalan bu kızları kendi çocukları kızları gibi zavallım e, destekliyor, sahip çıkıyor. Hatta e, bu durumdan Türkan da çok mutlu. Peki Türkan karakteri ne zaman diziye gelecek? Türkan karakteri ne zaman diziye gelecek? E, Sedat'la Nalan boşanacak. Artık Sedat karakteri dizide kalmayacak. Tamamıyla Hayri ve e, Nalan'ın e, yaşadığı hayatı ve bu o kopuş noktası, e, Nalan'ın Kör, e, Koroğlu ailesinden tamamen uzaklaştı. Artık böyle e, miras bilmem ne veraset işlerine dönüştü. Durumlar yaşandıktan sonra Türkan'ın diziye dahil olmasını bekliyoruz. Ama ve lakin şöyle bir gerçek de var. Türk dizisi gerçeği. E, şu an dizide Melisa karakteri ortada. Belki bir anda e, Türkan karakterini diziye dahil edebilirim. E, böyle işin ritmini bozup bir şeylerden daha fazla izlenmek için de yapılabileceğini düşünüyoruz. Bir sonraki videomda Laz kızından bahsedeceğim sizlere. E, bizleri desteklemeyi, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.